Ben iyi olacağım her şey.
He?
Şu, buna bak.
Balık malık diyor. Balık da mı koyayım ya?
Bu belli etmiyor.
Açıkta mı olur? Meydanda mı?
Hazır o kadar kızmışken.
Balık diyor.
Ya yengem diyordu, ben ne
E, yer götür birkaç tane koyak gözümüz kalmaz.
Geç.
He.
Bak bu kalsın.
En güzel bu, bu köşedekiler olacak.
Bak bu. Bak hele şuna. Çok kızmış.
Onu e, şey yap, biraz kenara al da içi pişsin.
Evet. İki bir Ay şuralı yağlı yerlere bak, yağlı yerlere.
Hemen kızarıp çekilmesin. Yer değiştir yani öbürlerinden. Kenardakilerle yer değiştir. Çevir onu.
Ne bileyim.